Özgürlüklerin genişletilmesi, demokrasinin en modern ve en ileri standartlara ulaşmasıyla mümkün olacağını vurguladık. 8,5 yıl boyunca elde ettiğimiz ekonomik başarılar demokratikleşmede temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesinde sağladığımız başarılarla at başı paralel olarak ilerlemiştir. Biliyorsunuz bizim 3Y projemiz vardı. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele. 3 tane mücadele alanımız ki bu mücadeleyi çok çok kararlı bir şekilde yürüttük. Bu yasaklara karşı yürüttüğümüz mücadele Türkiye ekonomisinin sağlam bir zeminde büyümesini sağlamış, aktif ve itibarlı bir dış politikanın imarını da beraberinde getirmiştir. Demokratikleşmenin uzun soluklu ve sabır isteyen bir süreç olduğunun bilincindeyiz. Demokratik standartların her an güncellendiği bir dünyada demokratikleşme mücadelesi de kesintisiz şekilde devam edecektir. Türkiye AK Parti iktidarıyla başlayan hızlı demokratikleşme mücadelesini 12 Haziran seçimleriyle birlikte çok daha kararlı, çok daha cesur şekilde artık ileri demokrasi mücadelesi olarak sürdürmeye devam edecektir. 2011 seçim beyannamemizin 2023 yol haritamızın en önemli ve bir numaralı projesi yeni anayasa projesidir. Türkiye'nin yeni bir anayasaya, demokratik, özgürlükçü, katılımcı, günün gereklerine uygun, ihtiyaçları karşılayan, halkının dilini yakalayan bir anayasaya ihtiyaç duyduğu artık herkesin ortak fikridir. AK Parti olarak 12 Haziran seçimlerinin hemen ardından yeni bir anayasa çalışmalarını başlatıyoruz. Türkiye'yi vesayetten, müdahalelerden arındıracak, ülkenin ufkunu açacak, ekonomiyi, dış politikayı, demokrasi ve özgürlükleri destekleyecek bir anayasayı gündemimize aldık ve bunu 12 Haziran seçimlerinin hemen ardından yoğun bir şekilde milletin, STK'ların yapmış olduğu tüm çalışmaları, Bütün bu çalışmalarla birlikte oluşturduğumuz havuzu süreç içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapacağımız çalışmalarla hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Yeni anayasa demokratik ve katılımcı bir anlayışla hazırlanacak. Yeni anayasa önümüzdeki seçimde oluşacak yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hazırlanacak. Yeni anayasa yeterince kısa, öz, açık, insan odaklı ve özgürlükçü olacak. Demokrasinin güçlenmesi, siyaset kurumunun ve sivil toplumun güçlenmesiyle mümkündür. Şunu burada hatırlatmak istiyorum. Tek başına iktidar dönemleri Türkiye için her zaman ekonominin büyüdüğü, ülkenin kalkındığı dönemler olmuştur. Koalisyon dönemleri ise ekonomik ve siyasi krizlerin yaşandığı, kazanımların heba edildiği dönemler olmuştur. Bu gerçekten hareketle siyasi partiler yasasını yeniden ele alacak, siyasetin finansmanı ve siyasi etik yasalarını yeni anayasa çerçevesinde şekillendireceğiz. Aynı şekilde seçim yasası da. Yeni süreçte milli birlik ve kardeşlik projemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kürt meselesini kardeşliğimizi pekiştirecek şekilde tamamen özgürlükler ve demokrasi zemininde çözüme kavuşturacağız. Ve bunu hiçbir çekinceye fırsat vermeden sürdüreceğiz. Çünkü bizim bu noktada da herhangi bir çekincemiz yok. Böylece Türkiye'nin ilerlemesi, kalkınması noktasında bir pranga olan bu sorun artık geri dönmemek üzere inşallah tarihe havale edilecektir. Özgürlükle güvenlik arasındaki denge aynı şekilde büyük bir hassasiyetle muhafaza edilecek. Özgürlüğün teminatı güvenliktir. Güvenlik daha fazla özgürlükle güçlü hale gelirse anlamlı olur. Özgürlüklerden taviz vermeden, demokrasi ve hukuk çerçevesinin dışına çıkılmadan terörle, suçla mücadele kararlılıkla devam edecektir. Özgürlük, güvenlik dengesinin ilk defa bir siyasi parti beyannamesinde ele alındığını burada vurgulamak isterim. Yeni dönemin önemli alanlarından bir tanesi, onu da hatırlatıyorum, adalet sistemidir. Güven veren bir adalet sisteminin tesis edilmesi, üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne geçilmesi, AK Parti'nin 8,5 yıl boyunca verdiği en kararlı mücadele alanlarından biri olmuştur.
Yeni dönemde yargılamalar şüphesiz ki daha hızlı şekilde sonuçlandırılacak. Bununla ilgili altyapı çalışmaları da tamamlanacaktır. İstinaf mahkemeleri faaliyete geçirilecek. Uzlaşmazlıklar için alternatif çözüm yolları üretilecektir. Hakim, savcı ve yardımcı personel sayısını artırıyoruz. Artıracağız. Adli Tıp Kurumu'nun kapasitesini yükseltiyor, avukatlık hizmetlerini daha da etkinleştiriyoruz. Bütün bu reformların neticesinde millet adına karar veren, vicdanıyla karar veren, birilerinin arka bahçesi olan değil, milletin vicdanını temsil eden bir adalet ve yargı sistemini inşa etmiş olacağız. Tabii burada parantez açarak bir şeyi söylemek zorundayım. İkide bir ana muhalefet